Konya Büyükşehir Belediyespor Kulübü sporcusu olan milli bisikletçi Ramazan Yılmaz, 8 yıl önce bisiklet branşıyla tanıştı. 8 yılda birçok başarı elde eden milli sporcu, 2 yıldır elit kategoride başarılar elde edip puan toplayarak 2025 Uluslararası Takımlar Listesi'ne girmeye hak kazandı. Konya Olimpik Velodromu'nda milli takımla 2 haftadır kampta olan 20 yaşındaki bisikletçi yarışlarda 3 kategoride mücadele edecek.
Avrupa Scratch ikinciliğim, Point Race'de üçüncülüğüm var. Dünya beşinciliğim var. Yaklaşık 2 haftadır kamptayız. 2 haftadır bayağı hızlı bir şekilde çalışıyoruz. 3 kategoride yarışacağım. Eleme, Point Race ve Omnium'da yarışacağım. Milli takım olarak 5 sporcuyla start alacağız.
Dünyanın en büyük organizasyonlarından birinde yarışacak olmanın heyecanını yaşayan Yılmaz, en büyük hedefinin kürsüye çıkarak madalyalar kazanmak olduğunu ifade etti.
Bu turnuvadaki hedefim tabii ki çok zor bir yarış. Dünya şampiyonası kadar zor diyebilirim. Burada da kürsü hedefliyoruz. Dünyanın en büyük organizasyonları arasından bir tanesi. Biz de burada mücadele edeceğiz Konyalı sporcular olarak. Yaklaşık 4 tane Konyalı sporcuyuz. Bizi izlemeye gelirse çok mutlu oluruz. Desteklerini bekliyoruz.